Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bugün 5. sureti anlatacağız. Ayetin ispatını anlatmaya devam ediyoruz. Bak bu işler içinde görünüyor ki o misilsiz zatın pek büyük bir şefkati vardır. Çünkü her musibetzedenin imdadına koşturuyor. Her suale ve matluba cevap veriyor. Hatta bak en edna bir hacet, en edna bir raiyetten görse şefkatle kaza ediyor. Bir çobanın bir koyunu bir ayağı incinse ya merhem ya baytar görüyor. Yani mahlukatlara baktığımız zaman, kendilerine verilen rızıklara baktığımız zaman bu kainatın halıkında mükemmel bir şefkat görüyoruz. Ve şöyle bir şey anlatayım. Bir padişah düşünün. Bir karıncanın en küçük ihtiyacına kadar karşılıyor. Yani düşünün, bizim bölgenin bir padişahı olduğunu düşünün. Bu bölgedeki en küçük karıncaya kadar ihtiyacı neyse onu gideriyor. Ve kendisinin bir sadrazamı var, başveziri var. Kendisinin en büyük bir ihtiyacı ve en büyük bir haceti var. Acaba bunu karşılamaz mı? Yani bu padişah en küçük bir karıncanın en küçük bir ihtiyacını gideriyor. En büyük bir vezirinin, yani kendisine en yakın olan kişinin en büyük ihtiyacını acaba gidermez mi? Şimdi örneği benzeştirelim. Biz anne karnındayken, rahm-ı maderdeyken Allah ne yapıyor? Bize rızık gönderiyor. Bir elma kurdunun rızkını gönderiyor. Bu elma kurdunun, bu anne karnındaki çocuğun, bu balığın, bu ağacın ne gücü var? Ağaç yerinden kıpırdayamıyor, ayağına rızkı gönderiliyor. Bu balığın ne aklı, ne fikri, ne zikri, hiçbir şey yok ama kendisine rızık gönderiliyor. Yani kendisinin balık hafızalı derler ya, aynen öyle. Yani balığın bir zekası, bir beyni iyi çalışmıyor ama Allah ne yapıyor? Onu o açı bırakmıyor ve kendisi gördüğünüz gibi kilolu, şişko. Bir tilki gibi değil yani. Elma kurdu en güzel elmanın en güzel yerini o yiyor. Şimdi buradan ne çıkarıyoruz? Demek ki bu kainatın halıkında bir şefkat var. Niye? Çünkü en edna bir mahlukatın en küçük bir ihtiyacı dahi olsa gidip gideriyor. Anne karnındaki bebeğin ne gücü var? Bir ağacın ne kadar gücü olabilir ki yerinden kıpırdayamıyor? Bir elma kurdun ne gücü var? Ama Allah ne yapıyor? Ne kadar güçsüz de olsa, ne kadar küçük mahlukat dahi olsa, aciz mahlukat dahi olsa rızkını gidiyor kapısına kadar götürüyor, ona veriyor, yediriyor. Demek ki bu kainatın halıkında şefkat var.
Gel gidelim, şu adada büyük bir içtima var. Bütün memleket eşrafı orada toplanmışlar. Bak pek büyük bir nişanı taşıyan bir yaver ekrem bir nutuk okuyor. O şefkatli padişahından bir şeyler istiyor. Bütün ahali evet, evet biz de istiyoruz diyorlar. Onu tasdik ve teyit ediyorlar. Şimdi dinle, bu padişahın sevgilisi diyor ki, şimdi bu padişahın, şefkatli padişahın en küçük raiyetinin hukukunu muhafaza eden, onun rızkını ayağına kadar götüren padişahın en büyük bir yaver ekremi kimdir? Kendisine en fazla ibadet eden kimse odur. Kendisinin sıfatlarını en fazla yayan kimse odur. Kendisi için en fazla ağlayan, ibadet eden, dua eden, onun sıfatlarını, onun davasını yayan kimse odur. Ve kendisi en fazla mucizeyi kime verdiyse odur. Yani Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki buradan çıkaracağımız yargılar nelerdir? Bir, bu kainatın Halık'ı en ince mahlukatı, en küçük mahlukatı dahi olsa ona karşı gayet şefkat darane yaklaşıyor. Onun en küçük ihtiyacını büyük bir himmetle, büyük bir azimle karşılıyor. Bir. İkincisi, bu kainatın Halık'ının yaver ekremi kimdir? Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü en fazla onun yolunda çalışan odur. En fazla kendisine mucize verilen odur. Yani Allah tarafından desteklenen de odur. En fazla onun sıfatlarını yayan da odur. En fazla onun ibadetini yapan da odur. Demek ki çıkardığımız şeyler bunlar. Üçüncüsü, dördüncüsü şu. En küçük mahlukatın ihtiyacını gideriyor. En büyük bir yaveri ekremi olan, en büyük sevgilisi olan, en fazla muhabbet ettiği olan Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük isteğini yerine getirmez mi? Haşa ve kella. Peki Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük isteği neydi? O da ahiretin varlığıydı. Niye? Çünkü ahiretin varlığı olmazsa kendisinin davası, çalışması hepsi iptal olacak. Boşa gidecek. Kendisi ve müminlerin çalışmaları boşa gidecek. Halbuki Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün davasının esası, menşei neydi? Bir ahiretin varlığı üzerineydi. Müminlere cenneti vaat ediyordu. Kafirleri cehenneme karşı dikkatli olması gerektiğine yönelik onları tehdit ediyordu kafirleri. Demek ki bu kainatın Halık'ı en küçük, en edna bir mahlukatının en küçük isteğini yerine getirdiği için getiriyor. En büyük bir mahlukatı olan, bir yaveri ekremi olan, en değerli varlığı, sevgilisi olan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük isteği olan ahireti geri çevirmez. Asla ve kella, haşa.
Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam manen Allah'tan dua ettiği ne? Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menbalarını göster. Yani bu dünyada geçici olarak, gölge olarak yediğimiz nimetlerin asıllarını, hakikatlarını öbür dünyada cennette yedir. Ve bizi makar-ı saltanatına celbet ve bizi bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme. Yani bizi yoklukla cezalandırma. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme diyor ve pek çok yalvarıyor, sen de işitiyorsun. Acaba bu kadar şefkatli ve kudretli bir padişah hiç mümkün müdür ki en edna bir adamın en edna bir meramını ehemmiyetle yerine getirsin, en sevgili bir yaver ekreminin en güzel bir maksudunu yerine getirmesin? Halbuki o sevgilinin maksudu umumunun da maksududur. Yani en küçük bir mahlukatın ihtiyacını pür dikkatle yerine getiriyor ama en büyük bir yaveri ekremi olan, en büyük sevgilisi olan, en fazla muhabbet ettiği, kendisine muhabbet besleyeni olan kişinin en büyük isteğini geri çevirsin. Hiç mümkün müdür? Halbuki o sevgilinin maksudu umumunun da maksududur. Yani sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam değil, o yolda gidenlerin hepsinin maksudu da aynı. Bir cennet beklentisi, bir ebedi alem beklentisi. Şimdi hiç mümkün müdür? Yani bir sivrisineğin vızıltısını işitsin, gök gürültüsünden bir haber kalsın. Hiç mümkün müdür? Adeta bu kadar küçük mahlukatların en küçük ihtiyaçlarını gidersin, en büyük yaveri ekremi olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük ihtiyacını, en büyük isteğini geri çevirsin. Hiç mümkün müdür? Hem padişahın marzisi hem merhamet ve adaletinin muktezasıdır. Hem ona rahattır, ağır değil. Yani düşünün, kainatın Halık'ı bir zerreden bir kainat yaratmış. Öyle bir kainat ki biz galaksimizden bahsediyoruz. Bir ışık günü büyüklüğünden milyonlarca yıldızlar var burada. Bazı yıldızlar güneşten milyonlarca kat daha büyük. Ve galaksimiz sadece bir ışık günü. Kainat 13.6 milyar ışık yılı. Yani bir ışık günü nerede? Biz bunu tahayyül edemiyoruz. Ve biz bunun içindeki dünyayı tahayyül edemiyoruz ne kadar büyük. Ve 13.6 milyar ışık yılı büyüklük nerede? Bu kadar bir büyüklüğü emri kün feyekun, yani ol deyip olduru vermiş. Bu kadar güçlü biri ne ahireti yaratmak elbette ki zor değil.
Bu misafirhanelerdeki muvakkat nüzhetgahlar kadar ağır gelmez. Madem numunelerini göstermek için 5-6 gün seyrangahlara bu kadar masraf ediyor, bu memleketi kurdu. Yani geçici birkaç yıl için ne yaptı? Bütün bir kainatı yarattı adeta. Elbette ki öbür dünyayı yaratmak kendisine ağır gelmez. Kün der, oluverir. Ol der, oluverir. Yani Allah'ın kudreti bizim kudretimizle kıyaslanamaz. Biz mahlukuz, o halıktır. Biz bir şey yapabilmek için 40 dereden su getiriyoruz adeta. Sebepler dahilinde o da Allah'ın yaratmasıyla oluyor. Ama Allah neydir? Kün feyekün. Emrediyor, oluyor. Hemen oluyor. Yani şu emir kendisinin kelamından çıksa, şu kulum ebedi cennete gitsin. Bitti. Şu kulum ebedi cehennemdedir. Ebediyen azap çekecektir. Bitti. Kün feyekün. Elbette hakiki hazinelerini, kemalatını, hünerlerini makar saltanatında öyle bir tarza gösterecek, öyle seyrangahlar açacak ki akılları hayrette bırakacak. Yani kendi kemalatını, kendi güzelliğini, kendi saltanatını, kendi cemalini ne yapacak? Ebediyen seyrangahlara açacak. Ve karşıdaki akılları hayrette bırakacak. Yani sizce bu kainatın halıkı insanoğlunu yok etmeyi mi seçer yoksa burada bahsettiği şeyi mi seçer? Bütün insanlara, yani insanoğluna, insan nevinin bir kısmına veya azınlığına, çoğunluğuna artık kendi takdiri, acaba yok etmeyi mi seçer? Hem bu kadar yaratmış, yani israf manasına da geliyor. Çünkü kainatta görüyoruz hiçbir israf da yok. Ama insanoğlunu 50 yıl, 60 yıl yaşatıp yok etse bu kadar kıymetli hazine ne için? Yani ne için yaratıldı? Manasız kalır, israf olur, abes olur. Ama eğer var etse ve kemalatını, güzelliğini, cemalini ebediyen ona gösterse o zaman hem israf olmaz, hem ne olur? Kendisinin kemalatını kendisi bizzat görüp ve gösterdiği için daha akla, mantığa daha uygun düşer. Ve kainatın halıkı da bunu seçecektir. Çünkü bu daha mantıklı, kendisi için de daha latiftir, bizim için de daha iyidir. Bu şekil. Demek bir meydan imtihanda olanlar, demek bu meydan imtihanda olanlar başıboş değiller. Saadet sarayları ve zindanlar onları bekliyorlar. Madem Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük isteği ahiretti, bu kainatın halıkı da sanattan sanatçı öğrendik. En küçük mahlukatı dahi olsa, en küçük ihtiyacatı dahi olsa gideriyor. En büyük mahlukatının en büyük ihtiyacına pür dikkat yerine getirecektir. Demek ki neydir? Sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için dahi olsa ebedi bir alem açılacaktır. Ve Müminlere ebedi bir cennet hazırlanacaktır. Kafirlere ebedi bir cehennem kapısı açılacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.